Öğretmenlerimiz adına e, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ufacık bir nokta öğretiminde dahi e, ne öğrendiyse şimdiye kadar herkesin eline emeğine sağlık. Aşağıda Nurettin Bey'in, getiren götüren Ozan, Ozan Bey'in, mutfakta Emine Hanım'ın, e, Rüzgar'da çok büyük emeği var. E, <laughs> o yüzden herkesin eline emeğine sağlık.
Ozan Bey çok kahrımızı çekti. on altı.
Biz çok teşekkür ederiz.
E, iyi ki varsınız, iyi ki tanıştık sizinle.
Siz de hocam varsınız.
Bu güzel belge Rüzgar'ın.
Hepiniz.
Şöyle vereyim. Rüzgar'cığım bu senin. Al bakalım.
Alkış.
İlk tanımız şöyle gerçekleşti. Bakkala ekmek almaya gönderdiğinde kısa yol ön tarafı kullanmayıp arka yolu, uzun yolu kullanmasıydı. Bu bizi çok üzmüştü. Ama e, şükürler olsun ki artık öyle bir problemimiz kalmadı. Tolga Özel Eğitim'e herkese çok teşekkür ederim.
Ee, Rüzgar'ın ilk tanı ve teşhis durumunda e, problemi Rüzgar'ın kabullenmesinden çok ailemizdeki büyüklerimizin kabullenmesi uzun bir süre aldı. Çünkü bunun toplum tarafından öğretilmiş, kulaktan dolma bilgilerle e, bir zeka geriliği olduğunu biliyorlardı. O şekilde öğrenmişlerdi. Mücadelemiz ilk önce onların bunun bir zeka geriliği, bir öğrenme güçlüğü olduğunu anlatmakla başladı. Daha sonrasında Rüzgar'ı bu sürecin içerisine dahil ettik ki burası bizim için en e, zor kısmıydı. Almış olduğu özel eğitimin niçin diğer arkadaşlarının almadığına kadar detaylı detaylı sorular soruyordu bize. E, hep birlikte annesi, babası, biz e, bunun normal bir süreç olduğunu, bir şekilde eksiklerimizin hayat içerisinde olabileceğini ve bazen insanların destek alması gerektiğini e, ikna ederek onu bu sürecin içerisine dahil ettik. Daha sonrasında Tolga Özel Eğitim e, Kurumu sayesinde e, ki beş yılımız burada geçti bizim. E, bütün hocalarımızın ve bütün buradaki çalışan servisçisinden mutfak ekibindeki e, ablalarımıza kadar herkes onun bir annesi, bir teyzesi, bir dayısı, bir halası gibi davrandılar ve Rüzgar burada kendi zekasını kanıtlamak zorundaymış gibi değil de e, kendi problemlerini onların yardımıyla çözmek isteyen bir birey olmaya başladı. Sonrasında da zaten ders notları belirli bir şekilde kademe kademe yükseldi.
Gerçekten müteşekkiriz. Hani insanların da disleksinin bir öğrenme güçlüğü olduğunu, belirli desteklerle bir şekilde aşılabileceğini ve her çocuğun özel olduğunu anlaması gerçekten gerekli.
Aynen.